iki bin yirmi dört Bitenler serisine efendim hoş geldiniz. Daha çok makyaj, kozmetik, bakım ürünlerinden oluşan bir bitenler olacak. Hemen başlıyorum. Sizin değerli vaktinizden çok almak istemiyorum. Herhangi bir bilgi vermeyeceğim. Direkt hızlı hızlı genellikle ürünlerin adını söyleyip bir daha alır mıyım, almaz mıyım, bir daha alırım demek. Ürünü çok sevdim, siz de alabilirsiniz. Almam diyorsam hiç yanından bile geçmeyin. Ama öncelikle şu kısa uyarı, uyarıyı yapmakta fayda var. Herkesin cildi farklı. Benim cildime iyi gelen bir şey sizin cildinize iyi gelmeyeceği gibi sizin cildinize iyi gelen bir şey benim cildime iyi gelmeyebilecektir. O yüzden e, bu kızın cildine iyi gelmiş, ha benim de cildime iyi gelirmiş düşüncesinin çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Ama sadece ben bizzat kendi düşüncelerimi söylediğimde denemeye değer veya denemeye değmez olarak değerlendirerek alabilir, deneyebilirsiniz. Size kendi tecrübelerimden ve ürünlerden bahsetmiş olacağım. Malum şu an herhangi bir şey alırken ben çok fazla araştırıyorum. Çünkü fiyatlar çok fazla artmış durumda. Herhangi bir şey alacağım zaman bir güneş kremi alacağım. Ne almalıyım? İçeriği nasıl olmalı? Fiyatlar da fazla olduğu için şu an günümüzde normale kıyasla bir şeyleri almak daha zor ve güçleşti diye düşünüyorum şahsen. Bence çoğu, ya benim için böyle olduysa sizlere de öyle olmuş olabilir <laughs> diye düşünerekten. Yok ben zenginim. Bana ne ya, ben hepsini alırım, denerim. Cildim de umurumda değil. Para da umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. Elime geçeni alıyorum falan diyorsanız zaten bu videoyu izlemenize hiç gerek yok. Şunu elime almış bulunmuştum. Bununla başlayalım. Bu Wet n Wild'ın makyaj bazı. Şöyle dibinde az bir şey kalmış, böyle mutasyona uğramış gibi olmuş. O yüzden kullanmak istemedim bu dip kalan kısmını. Bunu ben çok severek kullandım ve Instagram'dan beni takip ediyorsanız bununla ilgili sadece sırf buna özel video bile çekmiştim. Tabi sildim sonradan, orası ayrı bir konu. Bu çok güzel bir baz. Kesinlikle tekrar alırım. Cildinize hiçbir şey sürmeden önce, makyaja başlamadan önce bunu cildinize sürdüğünüzde makyajınız, B B krem, fondöten, cildinize her ne sürerseniz sürün, cildiniz çok daha güzel, parlak ve doymuş duruyor. Böyle dışına çıkmıyor yani, kusmuyor cildiniz. O yüzden bu kesinlikle çok güzel, alırım. Sosef'in gül hidrosolü. Bu da gülle ilgili bir şey kullanmak istedim. Gül kokuyor. Yani gülün suyu gibi, gül suyu gibi düşünebilirsiniz ama direkt gül suyu değil de daha gülün saf hali gibi düşünülebilir. Alırım. Naturalist Care nemlendirici kremi. Bundan kaç tane bitirdim bilmiyorum. Bunu benim cildim çok sevdi. Sürekli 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 tekrar tekrar elimin gittiği bir nemlendirici krem oldu. Çok bilinen bir krem değil ama benim cildim kuru, hassas ve ne sivilce yaptı. Gerekli nemi sağladı. O yüzden bunu severek kullandım. Sinoz'un turuncu olanından bitirdim. Bunu da bitirmek üzereyim. Bir daha Sinoz almayı düşünmüyorum. Çünkü bunların içeriğinde zararlı bir madde varmış. Teyzemin söylediğine göre <laughs> tekrar da alıp kullanabilirim. Çünkü bu da ben bu ciltte mesela şöyle yaptığımda bakın o cildin parlamasını görüyor musunuz? Bak Highlighter olmayan yerlerde de cildim parlıyor. Ben o yüzden cildimin neme yağa doymasını ve biraz daha böyle parlak durmasını ve cildim de kuru olduğu için Sinoz'un da güneş kremlerini severek kullandım. Alırım teyze, kızma. Rimmel London'ın rimel bazı. Daha önce aranızda bilen kullanan var mı bilmiyorum ama şöyle beyaz uçlu oluyor. Tabii şu an bayağı bitti. Atmadım ben bunu size göstermek için. Rimmel London değil galiba. Bu Rossmann'larda satılan R D L. Mavi rimel falan sürdüğünüzde eğer rimel bazı sürdükten sonra sürerseniz renkli rimellerden daha iyi performans elde ediyorsunuz. O yüzden kullanmıştım bunu. Siyahta da tabii yine ama siyahta çok uğraşmıyorum. Renkli olanın renkli olduğu belli olsun diye bu şekilde rimel bazı kullandım. Alırım satılıyorsa. <laughs> Biliyorsunuz Persev, bilmiyorsanız da Persev Avon'un rolonu kullandım. Birçok şey kullandım bu arada. Onlar burada yok, attım. Genellikle kullanıyorum. Fark etmiyor. Rexona, Avon, Oriflame, elime ne geçerse ne bulursam severek kullandım bunu da. Biraz sadece koltuk altında ilk sürdüğünüz zaman kuruması şey oluyor, yapış yapış oluyor. O yüzden almam. Başka bir şeyden yana oyumu kullanmak istiyorum artık. Bundan, bununla aramızdaki bağ bitsin, yeter. Bu kadar yeterli, almayacağım. Almıyorum. Bilenleriniz bilir. Benim bununla yaptığım makyajlar vardı YouTube kanalında. Diğer videolara bak, baktıysanız bakarsanız. Absolute New York'un bu renkli eyeliner'ı simli likit gri bir eyeliner'dı. Çok severek kullandım. Çok uygun almıştım. Yok. Hani olsa da alsam kesinlikle bulursanız bulduğunuz yerde kapın alın. Hemen bana haber verin. Çünkü harika bir şekilde ya ucu ipince ne kadar kolay çekiliyor ve incecik eyelinerlar çekiliyor. Kesinlikle bulsam tekrar geri alırım. N Y X'in nemlendiricisi. Kapatıyor desem kapatmıyor. Cilt tonumu eşitliyor mu desem eşitlemiyor. Yani N Y X marka böyle daha farklı bir beklenti içerisine giriyorum diyorum. Aa diyorum kesin e, güzel duracak. Hani para da iyi de para verdim. N Y X tamam mı falan. Aslında biliyor musunuz, N Y X'in ilk zaman ürünleri, far paletleri falan çok ucuzdu. Kimseler almazdı. Öyle kötü bir markaydı. Sonradan ne oldu? Böyle influencerlar bizler. <laughs> Öyle N Y X'i anlatı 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 böyle N Y X şey pahalı ve daha e, yüksek, biraz daha orta segmente hitap eden bir marka oldu. N Y X almam.
The Proust. Bunun nemlendiricisini de bitirdim. Bu güneş kremini de bitirdim. elli faktörü olan bu harika bir şey. Harika. Alırım. Golden Rose'un mavi maskarası. Mavi maskara kullanmayı yeni yılda düşünmüyorum. Yeteri kadar iki bin yirmi dörtte mavi maskara kullandım ve bakın hala gözümde mavi maskara var. Diplerini sürdüm. Bir tane daha Golden Rose'un mavi maskarasını almıştım. Bu başka. Bunu gidip Blaze diye almadım. Daha doğrusu bunu mor diye aldım. Aslında blue blue diyor ama niyeyse böyle dış kabından dolayı mor olacağını düşündüm ama mavi çıktı. Üstünde blue yazıyor, purple yazmıyor Betül'cüm. Neden mor bekliyorsun? İlişkilerimde de böyle alnında bir şey yazıyor mesela ama ben onda o alnındaki şeyi gördüğüm halde hayır diyorum ya. O iyi birisi ama kötü yazıyor. Rimelde de öyle bir şey yaşadım. Mavi rimel düşünüyorsanız Golden Rose'un rimelleri güzel, alınabilir. Alırım. Mavi rimel almak istersem alırım. Maybelline'in rimeli. BİM'e mi A yüz bire mi gelmişti hatırlamıyorum. BİM'de A yüz birde rimel göreyim hemen alıyorum. Tekrar yine alırım. Çünkü hem uygun oluyor hem de Maybelline. Yani Maybelline güzel oluyor. Alırım. Maybelline'in lisedeyken de kullandığım bir rimelde. Ben üniversite yaptım, yüksek lisans yaptım. Hala hala tekrar böyle elimin, yani başka yeni bir rimeller çıkıyor Maybelline'in. Sky High falan almadım mesela. Alamıyorum. Niye bilmiyorum. Böyle illa bir eskilere karşı bir şeyim var. Alırım galiba. Yani almam deyip büyük konuşmak istemiyorum. Güzel bir rimel çünkü Rocket. Ayan Lip'in B B kremi. Şimdi bununla ilgili ufacık bir şey söyleyeceğim ama lütfen bu aramızda kalsın ve böyle gidip saldırmayın. Arkadaşlar bu Kore malı. Missha'nın muadili gibi düşünebilirsiniz. Missha'dan çok çok daha uygun ve bu cildinizde çok güzel duruyor. Hiçbir şekilde sponsorluk vesaire yok bu videoda. Öncelikle onu belirteyim. Alacaksanız da gidip böyle usulca ve yavaş yavaş alın ki çakmasınlar, anlamasınlar, çok iyi olduğunu, fiyatını arttırmasınlar. Lütfen bakın. Ben bunu kullanıyorum. O yüzden alacaksanız da sakin bir şekilde yavaş yavaş çaktırmadan alın. Anlaştık mı? Okey. Alırım. Alacağım bundan yine. Ayan Lip'in başka bir B B kremi var. Bu da elli faktör güneş koruması içeriyor. Bunu sürdüğümde bembeyaz oluyorum. En açığını aldım. Böyle cilt, şu an ikisi de yok cildimde. Başka Wet n Wild'ınki var. Aslında ikisi de aynı numara. yirmi bir olması lazım. Evet, ikisi de yirmi bir numara. Bu biraz daha koyu. Ona göre alabilirsiniz. Bembeyaz olayım diyorsanız, beyaz fondöten arıyorsanız bu. Ve Ayan Lip'in güneş kremi. Bundan iki tane bitirdim. Bunu da en son yine bitirdim. Bundan bir daha bitirdim. Alırım. Çok övmek istemiyorum. Çünkü bunları ben kullanıyorum ve bunları sevdim. Anlaştı cildim. Ve fiyatları da uygun. Lütfen abartmadan narin davranın. Yavaş yavaş alın. Adım adım.
Bir birazınız alsın, bir birazınız alsın. Hemen almayın, fiyatı yükselmesin. Tamam mı? Doktor Klinik. Bunun üye mi oldum, bir şey oldum işte yani. Oriflame, Avon gibi öyle bir şeydi. Güya oradan para kazanacaktım, satacaktım falan filan. Öyle bir şey olmadı. Almam. Kocaman bir şeysi var. Fırçası. Note'un dip liner'ı alırım. Golden Rose'un rimeli. Bunlar hem uygun fiyatlı. Garibansanız siz de ben gibi böyle çok para harcamayayım diyorsanız, gözüme bir şey sürüyorum, gözüm mikrop falan da kapmasın. Bu bir tavsiye değildir kesinlikle. Yani benim gözüm kapmadı diye sizin de gözünüz kapmayacak değil. Uzatıyor, kaldırıyor, alırım. MAC'in eyeliner'ı çok güzeldi. Çok uzun süre kullandım. Alırım. Almak istiyorum. Ama nasıl alacağım bilmiyorum. Bin, en son baktığımda bin lira falandı. İsterim. Çok güzeldi çünkü. İncecik eyeliner. Eyeliner'ı çok seviyorum ve bunda da çok güzel çekiliyor. Ve MAC. MAC anlatabiliyor muyum? The Falsies Push Up Angel maskarası. Bu maskarayla biz ilk zamanlar hiç anlaşamadık. Çünkü böyle arkadaşlar. İki sıra, tam olarak iki sıra kıl var ucunda. Başka hiçbir şey yok. Pek anlaşamadık ama ilginç bir şekilde bunu bitirdim ben. Almam. Wet n Wild'ın makyaj sabitleme spreyi. Almam. Neden almam biliyor musunuz? Bozuldu. İçinde var. Bakın çok az bir şey var. Bozuldu ve çıkmıyor içinden. Çıktı. Çıkmıyordu şimdiye kadar. Alırım. Beni edişi. Flormar'ın Vegan Bold maskarası. Şimdi bunu ilk aldınız ya, böyle açtınız, tamam mı? Sürdünüz. Bunu kullanırken asla başka bir rimel açmıyorsunuz. Başka bir rimel kullanmıyorsunuz. Hemen kuruyor. Eğer kurutmadan bunu kullanırsanız mük. Eğer o şekilde alacaksam, hemen alıp kullanacaksam alırım. Bir tane ruj bitirebilmişim. Golden Rose'un on altı numarası. Bu da bitirmişim derken böyle bakın cincacık, cincecik. Bu da neyce bilmiyorum da. Cincecik kalmış. Golden Rose'un on altı numarası. Allah bilir Golden Rose'un ambalajı bile değişmiştir. Çok severek kullandım. Herkes bunu sürdüğümde Betül ruju ne? Rujunun markası ne? Numarası ne? Herkes sorar. Duruşu, yapısı, rengi itibariyle dudağımla da benim dudağımda diğer herkesin dudağından daha güzel durduğunu düşünüyorum. Alırım. Essence'in eyeliner'ı alırım. Sıkıldım artık. Rimmel London'ın eyeliner'ı. Bu böyle tattoo gibi alırım. E, mavi rimel sürmüşüz. Mavi de kalem sürmeyelim mi? Eyeliner sürmeyelim mi? Sürelim. Maviyi seviyorum. Ben mavi kadınıyım. Doktor Clinic'in dip liner'ı almam. Nasıl alacağım? Yani denk gelecekte alacağım. Beaulis'in Glide It eyeliner'ı. Yeşil olanı bu. Alırım. Hem ucuz hem güzel. Bir de eyeliner olmadan olmuyor. Nivell'in böyle ben bir influencer'dan gördüm aldım. Yok çok güzel, yok şöyle böyle böyle.
Hiç sevmedim, hiç anlaşamadık. İçi öylece duruyor. Sürüyorum sürüyorum sürdüğü belli olmuyor. Kirpiklerimi hiçbir şekilde kavramıyor. Sürülmüyor. İçi var hala ama atıyorum. Almam. Almayın demiyorum. Almam. Missha'nın güneş kremi biliyorsunuz. Güzel. Artık bunun neyini anlatayım ben? Şey olmuş. Anladınız mı? <laughs> Sokak güneş kremi almış yani. Bunu kullanmayan yok ya. Kızlar tuvaletine gidiyorum, herkesin elinde. on beş yaşındakinin de elinde var. kırk beş yaşındaki kadının elinde de var. Alırım. Hill Beauty'nin B B kremi alırım. Wet n Wild'ın kalem eyeliner'ı alırım. Güzel, ince çekiliyor. Avon'un Oriflame'ın da kalem eyeliner şey aynen kalem eyeliner o Avon'un Oriflame'ın da kalem eyeliner'ını kullandım. Onlar da alınabilir. Güzel. Ve son ürünümüz Maybelline'in Tattoo Liner kalemi. Gri olan da bu. Çok güzel abi ya. Harika bir şey ama çok çabuk bitiyor. Çok pahalı ve çok çabuk bitiyor. Alırım. Yine de alırım. Param olsun alırım. iki bin yirmi dört bitenlerimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize güzel bakın. Ürünler hakkında merak ettikleriniz varsa aşağıya yoruma yazabilirsiniz ve ben de cevaplarım. Çünkü buralar başka hiçbir işim yok. Tamamen YouTube'a odaklıyım. O yüzden lütfen sorularınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi ve paylaşımlarınızı esirgemeyin. Pembe de bir kıza bu kadar yakışır. Ayol. Bakın mavi olduğu belli oluyor mu abi? Bakın mavi rimel. Kendimi tebrik ediyorum. Siz de kendinizi tebrik edin. Bak kankam style. Hop hop hop. Hoppa kankam style. Oo, unuttuk şunu. İlave Avon'un dudak yağı alınır. <laughs> Onu da eklemiş olalım. Bu yarayla video çekiyorum.